Birden sele gitti. Dün akşam saat 12'den saat 4'e kadar burada sel felaketi vardı. Evimiz birden, evimizin içine kadar hep sel gitti. Selle sabaha kadar mücadele ettik burada. Az bir yağmur yağmadı ki.
Devamlı yukarıdan olan su bizim evimize basıyor. Dün akşam tekrar aynı şekilde su bastı. Benim iki tane 2 yaşındaki çocuğumla 5 yaşındaki çocuğum 5 dakika kapıyı açmasaydık boğuluyordu. Benim çocuklarımın günahını kim çekecekti? Bu yolları lütfen gereken yerlerden bu yolları bir an önce yapılmasını istiyoruz. Biz mağduruz.
Yukarıdan gelen su yıllardan beri, 25 yıldan beri burada oturuyorum Aladağ Mahallesi'nde. Burası yüksek kısım mevkisi. Belediye başkanımıza söylediğim sürece buranın yaka seline yapılmasını istiyorum. Benim evim 4 kez üst üste büyük yaka seline buraya maruz kalıyor. Hiçbir uygulama buraya olmuyor. Olmasını rica ediyorum. Dün gece burası benim evimin içine birden su bastı. Çocuklarımla sabaha kadar burada dışarıda kaldık. Hiç evimde eşya falan kalmadı. Hep sele gitti. Evimin çatısından aşağı yaka seli birden üstten doğru camlarımdan aşağı birden giriyor.
Bak, belediye başkanı diyoruz ki bizi şu yolumuzu yapıver, şu kadar beton döküyorsa yeter bize. İsmail'e de zarar olmaz, bize de zarar olmaz diyoruz biz buna.
Aynen öyle.
Ha, anladın mı? Sen içeri girdi sabahtan beri anam ya, içeri girdi su.
Aynen öyle.
Hoşur hoşur akıyor ev Kilimleri doğru birden ıslandı.
Dün akşam benim ev birden battı Naciye teyze.
Sabah günden beri yıkamadıyım.
Yaka selini belediye başkanımızdan yapılmasını rica ediyorum. Başka ondan yardım bir şey istemiyorum.
Ya bir şey istemiyorum ben, bir şey istemiyorum.
Sadece bu yaka, bizim bu yaka selinden kurtarsın, başka bir şey istediğimiz yok Sayın Başkanımızdan. Sadece bizim buradan yaka selinden kurtarmasını istiyorum. Benim evim gördüğü gibi zaten dün akşam da göründü. Birden evim birden su altında kaldı. Buradan aşağı sel çok gitti. Büz koysunlar anacığım. Bak meşeni oradan doğru, buradan doğru böyle arabanın altından doğru böyle büzü koysunlar.